Selam dostlar. O hayalimdeki olay bugün gerçekleşti. Türkiye'den misafirler geldi. yedi kişi geldiler ve onlarla beraber gezmeye de başladık. Yani ilk gün nereye geldik? Yeni Delhi'ye geldiler. Yeni Delhi'den onları Hindistan'ın Taj Mahal biliyorsunuz. Oraya getirdik. Yani Agra şehrine getirdik. Buradan Taj Mahal'a vesaire gideceğiz. Ama bugün küçük Taj Mahal var ve Kızıl Kale var. Aynı şekilde bir küçük alışverişe gideceğiz. Hepsini tanıtacağım. Bizim kaldığımız otelin odası bu şekilde. Yani böyle bir kral yatak var. Şöyle şu temiz şeyler falan göstereyim. Lavabo vesaire. Şu şekilde görebilirsiniz. Ondan sonra burada tuvaletimiz var. Bu bir beş yıldız otel. Bunun içinde dolaplar ve ütü, bu tarz şeyler de mevcut. Şimdi benim buradan çıkmamız lazım çünkü şey bekliyor bizi. Arkadaşlarımız aşağıda. Onlarla beraber gezmeye devam ki. Otelin koridoru da bu şekilde halılarla sermişler. Biz şimdi küçük Taj Mahal'a doğru gidiyoruz. Şimdi aşağıya inmem lazım. Böyle her şey premium şeylerden veriyoruz. Yine gel, siz gelirseniz sizin için de bu şekilde hazırlıklar yaparız. Ve gelmeden önce bana haber verirseniz iyi olur. Ve Ekim ayında bir gezimiz var. Ona da katılabilirsiniz. O sadece Kuzey Hindistan olacak. Bu gezide biz hem Güney Hindistan hem Kuzey Hindistan, yani iki, iki, iki yeri de görme fırsatımız olacak. Ve otelden böyle baktığı zaman şey, burada oturma, vakit geçirme alanı var. Ve bizim bir tane misafirimiz öyle yürüyor. Burada küçük Hint kıyafetler, hediyelik eşyalar, alışveriş yapma fırsatınız da var. Ee, ama biz alışveriş için başka yere gideceğiz. Bu şekilde bizim işimiz, bizim dostumuz var Faiz. Faiz'i geçen videoda görmüşsünüzdür. Faiz'le gezeceğiz biraz. O bizi burada, burada gezdireceğiz. Evet, bizim ekibimiz hazır. Merhaba hocam. Hoş geldiniz. Evet, biz şeyden çıktık arkadaşlar, otelden. Otelimiz de bu şekilde görüyorsunuz. Aynı Taj Mahal'e benziyor. <laughs> Biraz büyük bir otel. Ve iki kişi bekliyoruz. Bu da bizim aracımız. Bununla geziyoruz. Hem klimalı hem konforlu. Şoför abimiz de bu şekilde.
O aracın içi de göstereyim size. Faruk abi, aracın içini bir göstereyim de çocuklar gelirken korkmasınlar. <laughs> Evet, şu şekilde aracın içi böyle on kişi rahat gidebilir. Biz böyle on kişi gidiyoruz. Ya yedi kişi gidiyoruz, sekiz kişi gidiyoruz hatta. Bu şekilde suyumuz var, her şeyimiz var. Şimdi yani minyatür Taç Mahal var. Oraya gidiyoruz. Hamdi Hoca hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun arkadaşlar. <laughs> Şah Cihan'ın Agra şehrinden böyle devam ediyoruz. Burada bir iki kilometre Tac Mahal vesaire. Çok yakınız zaten. Şimdi yarın sabah gideceğiz. Bu videoda Tac Mahal olmayacak ama bu videoda sadece iki şehir olacak, şey, iki tarihi yerler görmek istiyoruz. Oraya gideceğiz. O gittiğimizde göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi herkesle şunun içi gezdik. Burası Küçük Tac Mahal diye geçer. Bunun içinde birkaç mezarlıklar var. Ve buradaki önemli bir vezirin bir mezarı. İltimadı Davla Türbesi diye geçer Hindistan'da. Normalde buraya kimse getirmiyor. Sadece Agra'da Tac Mahal ve Kırmızı Kalesi gezip dönerler. Ama bizim gezginlerimizi buraya da getirdik. Bunun içinde dört tane giriş kapısı bulunuyor. Aynı şekilde iki, üç, dört tane şu tur, şey, türbe değil. Buna ne diyordu ya? Mine, şu şey top gibi olan şeye ne diyordu? Kübbe. He, kübbe. Dört tane kubbe burada buluyor. Bulunuyor. İşte bu şekilde içinde de mezarlıklar ve Türk motiflere benzeyen bazı resimler de görebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir yapı. Beğendin mi?
Beğendim.
<laughs> Evet, şimdi oraya gidiyoruz. Burası da hem şey kırmızı tuğladan hem de beyaz mermerden yapılmış bir yapı olduğu için Küçük Tac Mahal demişler. Buranın önemli uğrak noktalardan birisi ve Babur Şah Devleti'nin zamanında yapılmış bir yapı. Aynı şekilde Tac Mahal'den önce yapıldığı bir yapı ve bazı tarihçilere göre şu Tac Mahal yapmak için ilham kaynağı bu bina olmuş diyorlar. Bu şekilde. Buradan daha çok güzel çekiyor. Faiz. Very good.
बढ़िया बढ़िया.
Badiya. <laughs> Herkes güzel fotoğraf çekip duruyor ya. Bizim daha gideceğimiz yeri var. Oraya gidiyoruz. Kırmızı Kale'ye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar Kırmızı Kale'ye doğru gidiyoruz şimdi. Aracımız gelecek. Diyor mu? Aracımız gelmiş. Çok mu sıcak?
Çok. Adana'dan daha sıcak.
Adam. <laughs> Rutubet çok fazla. Normalde bu şey normal olarak burada otuz derece ama rutubet fazla olduğu için fark yok değil mi? <laughs> Bunun girişi yabancılar için farklı. Bir bakayım ben. Bizim milletimiz var ya, oradan bakacağız. He, sincaplar. Burada çeşitli hayvanlar gördükleri için. Sincap Türkiye'de yok mu ya?
Var, baksana.
Var. He evet, buradan gidiyor. <laughs> Korkma korkma, o şey yapmaz. Elinizde bir şey olsa var ya, o böyle gelir bizim yanımıza. Evet, bunun içine sigara, tripod, ondan sonra yemekler vesaire götüremiyoruz. Onu anladık.
Bundan açıp verebilirsiniz.
Ha.
Ben alayım.
Ee, Mine deniyor.
Tamam şimdi. Ben de sincap kadar açayım. Bir tane de ben alayım.
Konyalı Mine.
Al canım.
Sincap'tan önce ben yiyeyim diyorsun. <laughs> Nasıl geçti?
Harika.
<laughs> Evet. Belki korkuyor olabilir Mine. Bakalım yiyecekler mi? Mükerrem hocamız da deniyor.
İki tane çıktı. İkisi de yukarı çıktı.
Ee,
Yukarı çıktılar.
bir de maymunları gördük. <laughs> Onlar da resim çekiyorlardı. <laughs> Başka başka ne gördük gelirken hayvan olarak?
Bak orada var bir tane daha.
Ya maymun gördük değil mi sadece? Sincap.
Maymun gördük. Evet, bir de sincap gördük.
Evet. Bir de inek bol bol.
Ha, bir de inek gördük yol ortasında, trafikte.
Aynen. Çok inek gördük. Gidelim. Şimdi var ya, herkes güzel güzel fotoğraf çekiyor. Biz şimdi Kırmızı Kalesi'ne geldik. Şah Cihan'ı hapis ettiği yer ve Şah Cihan'ın oğlu yönettiği yer ve tarihi önemler çok taşıdığı kırmızı tuğladan yapılmış bir yapının içindeyiz. Ve burası hem bir yaşama alanı, çünkü bunun içinde camiler var. Ondan sonra da toplama alanı var. Aynı şekilde mitingler, yani sultanların zamanında mitingler yapıldığı yerler var. Ve buradan baktığı zaman şöyle bir güzellik de görebilirsiniz. Mumtaz Mahal'in mezarlığı, Tac Mahal. Onun bir manzarası da var. Bu çok büyük bir alan. Yani bu duvarlar görüyorsunuz, o duvarlar. O duvarlar hepsi savaştan, yani bu düşmanların gelmesin diye yapılmış duvarlar. Bu iki buçuk kilometre civar, yani civarında olan bir bölge. Ve farklı hayvanlar, çift şey, sincaplar vesaire burada görebilirsiniz. Çünkü bizim gezginlerimizin herkes onu gördükten sonra çok mutlu oldular.
Şimdi şurada bizim arkadaşlarımız oradan izliyor. Ee, şurası bir nasıl desem tarihi bir şey yapıldı. Savunma sistemin yapıldığı bir yer. Onu ben onlara anlattım. Şimdi Şah Cihan'ın hapis attığı yere geliyoruz. Bu kırmızı kale içinde sadece burası beyaz mermerlerden yapılmış. Siz bakın mermerlerin kalınlığı ve onlar o zamanlarda kullanılmış yani oyma taktikleri vesaire. Yani çok güzel bence. Buraya geldikten sonra siz de bunu göreceksiniz. Şurası da Şah Cihan'ı hapis attırdığı yer. Aynı şekilde buradan baktığı zaman Tac Mahal daha net görünüyor. Nasıl Tac Mahal?
Harika. Çok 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 güzel.
Burası nasıl? <laughs> Evet, beğenmeniz, beğenmenize sevindim.
Bak.
Evet, çok güzel.
Ama ışık gitti.
<laughs> Böyle kanka. Şimdi bizim ekiplerle her Hintli birer tane resim çekiyor. Seninle kaç tane çekti?
On.
on tane. Seninle kaç çekti? Bilmiyorum. <laughs> Onlar da şey çekti. Şey bak bak.
Şeyi soralım bir de.
Hamdi Hoca ile çekiyorlar. Seninle kaç resim çekti?
Oli Julian.
<laughs> Allah. Ha bak ünlü gibi hissetmişti Türkiye'ye geldikten sonra.
Bir sürü çektiler hem de.
Şimdi çocuklarla resim çekiniyorlar. O ne? <laughs> Ha.
Gazoz kapağı.
Allah'ım ya. Ana fotoğrafı da bir fotoğraf çekelim. Bir
Bir şey
Faize, bir fotoğraf orada. Bunlar da ünlü olmuş burada. Burada da ünlü olmuş.
Maymun geliyor. Arkada.
Maymun geliyor ha, evet.
Tamam. Ablayla da çeker misin?
Aa, tabii. Hindistan'daki maymun bile çok ilgi çekiyor. Nasıl maymun?
Güzel.
<laughs> Gel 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 gel. O onu şey yapmayalım. Fazla şey yapmayalım.
Ağzıyla da şey yap, korkutuyor.
Ha, telefonla gidecek sonra.
Gelin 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 gelin.
Para da gitti.
Niyeti bozdu, gelin.
Şey de gitti.
Arkadaşlar şimdi biz şeydeyiz. Bir Hint kıyafetleri almaya geldik. Bizim arkadaşlarımız var ya, hepsi Hint kıyafetlerdi. Bunlar hepsi biz aldık. Çok uygun fiyata aldık hatta. Bu da biz aldık. Hocamız aldı.
Ben almadım.
Mesela <laughs> bu da Levis aldı. Senin işin de tamam oldu. Senin de tam. Senin neydi ya? Nerede seninki?
Kırmızı var mı orada?
Kırmızı orada.
Dedi.
Senin de işin tamamdır. Beğendi mi?
Muhteşem.
Muhteşem, tamam. Sen de mutlusun. Eyvallah. <laughs> Evet, o yemek yemeyeceğiz. Ya şimdi geç oldu ya. Saat sekiz dokuz oldu. Şimdi Müslümi var. O bir tane deniyor. Ee, bu aldı arkadaşımız. Bundan aldı, bundan aldı, bundan aldı. Sim kart aldı. Bayağı bir yani terledik bugün. <laughs> Çünkü çok aa, koştuk. Sonunda ama bulduk işte. İstedikleri şeyler. Burada çok ucuz mal alıyoruz. Mesela böyle güzel kıyafetler var. Ama bu bizim için, bizimle gelenler için uygun değil. O yüzden alamadık. Alamadık. Bu şekilde ya. Şimdi biz otele gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Sonra yarın Tac Mahal. Biz şey yemeklere geldik arkadaşlar. Biraz geç geldi. Normalde o dokuzda burada olmamız gerekiyordu ama alışverişmiş biraz uzun sürdü. Ama şöyle yemeklere yetiştik bu şekilde. Hindi yemekler var ve makarna isteyenler için makarnamız var, çorbamız var. Ondan sonra balık var, etimiz var, tavuk. Bu da hepsi helal. Yani helal yemekler yiyeceğiz. Ee, şey, şu şey yani bizim patates var ya, patates topu.
Bir tane var. Evet, tamam, peynirli patates.
Ha ha, yani patates peynirle sarmışlar.
Tamam, efsane.
Nasıl? Bu karnabahar.
Karnabahar.
Hı hı.
Tamam, bir tane daha da ondan alayım.
Tamam, tadına bakarsın.
Tamam, yemekleri efsane.
E, her şey beğenirsen tekrar gelirsin.
Tabii ki e, Hintli dayının seçtiği her şey efsane.
Eyvallah.
Her şey çok güzel. Çünkü o Konya'da okumuş ve Konyalı o.
<laughs> Hayır, bak benim hemşerim bu ya.
Buralı değil o. Evet.
Şimdi şurada da tatlı matlı vesaire var. Onu da alabilirsiniz. Tatlı aldı mı? Afiyet olsun. Şurada tatlı dondurma. Şurada, aa, şurada yukarıda yerimiz. Burada salatalar var. Yani yemek konusunda hiç sıkıntımız yok şu an. Yani gayet güzel gidiyor. Herkes yemek yiyor. Ben de yemek yiyeceğim. Ondan sonra da odamıza geçeceğiz. O nasıl? Makarna buldu. Bu da bu çocuk da şey yani vejetaryen çocuk, Hindistanlı.
Evet.
Ee, sadece doğru yerdesin.
En doğru yerdeyim.
O yüzden ya, tam yemek burada.
Aç kalmıyorum.
Orada salata var. Onu gördün mü sen?
Hemen alacağım.
Tamam. Bu şekilde şimdi ben yemek yiyeyim ya. Yemek yiyeceğimiz yeri de şu şekilde. Hatta şey var. Biz ekmek isterseniz o da var arkadaşlar burada. O şekilde de yemek yiyebiliyorsunuz. Bu ne? Çubuk mu?
Hı hı.
Ekmek gibi mi?
Kraker gibi bir şey. E, ekmek hazırlıyorlar, getirecekler. Ha, bu menü çok güzel yapmışsın ha. Afiyet olsun. <laughs> Hocamız da başladı, afiyet olsun. Keyfiniz yerinde. Çok şükür. Muslime, sen buldun bu senin yemeği. Sen nerede oturuyordun? Şimdi Hint ki, şey kıyafetler, elbise alışveriş yapmıştık ya. Hepsi burada. Dostlar, yemek çok iyi yedik. Herkes olumlu tepkiler verdi. O yüzden mutluyum. Biraz sim kart için uğraştık ama onun dışında her şey güzel geçti. O da ilk gezinin acemilik oldu. O da bir ders oldu. <laughs> Bir daha gelenler için kolay olacak o iş. Ondan sonra şu an yatma vakti arkadaşlar. Yarın sabah Taj Mahal'e gideceğiz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.